Merhaba e, Dikili Konuşuyor takipçileri. E, bundan sonra e, Dikili Konuşuyor kanalımızın e, hava durumu sunumlarını ben yapacağım. E, iki günde bir veya çok önemli e, havanın değişken olduğu zamanlarda hava durumlarını e, sizlerle paylaşacağım. E, bu hafta çok önemli bir e, dönem. Çünkü e, koca karı soğukları dediğimiz yaklaşık on bir ile on altı Mart arasında her sene olan soğukları yine yaşadık. Gerçi son yıllarda bu kadar sert bir kış yoktu. Sibirya soğuklarından kaynaklı e, kuzeyden gelen bir hava dalgası e, eksileri bayağı gösterdi bugünlerde. Resmen donduk. Bakın hala donuyoruz, dışarıdayız. <laughs> Hatta e, battaniyeyle bu programı <laughs> yapmak istemiştim ama e, son durum şu. üç, son üç gündür yaşadığımız e, günlük sıcaklık e, gün içinde de değişkenlik, değişkenlikler göstererek sıfırın altına yer yer indi. Ortalama üç derecede seyreden hava e, gece eksi altıları, eksi yedileri rekor soğukları gördü ve bizi bayağı bir dondurdu. E, tabii ki böyle bir şeyde dönemde elektrikle ısınanlar, jeotermalle ısınanlar bayağı güçlük çekti. Bunu da belirtmek lazım. Ee, önümüzdeki günlerde nasıl olacak? Önümüzdeki çarşambaya kadar havanın böyle gideceği söyleniyor. Ama birer derece, her gün birer derece artarak e, sıcaklığın artacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki perşembeden itibaren artık şu e, nereye kaybolduğu belli olmayan cemrelerin sayesinde e, ilkbaharı yavaş yavaş yaşamaya başlayacağız. E, fazla donmadan sizlere <laughs> veda ediyorum.